Stranger Things'in Kinder sürprizleri çıkmış, denemeye gidiyorum. Şimdi Bebek Şarkuteri'ye geldik. Bir sürü gelmiş. Şunları mıncıklamışlar. Şuradan beş tane alıyorum. Toplam yedi yüz elli lira tuttu. Aşağıda abone olun, ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim. Sevdiğim her şey bir arada. Stranger Things Funko Kinder. Bunun tadına bakmayacağız zaten. Ben oyuncaklarını merak ettim. Oyuncaklarını göstereceğim. Bu çikolatası. Hepsini bir ayırayım. İçinden şöyle figürler çıkıyor. Bu Marvel serisinin, Superman'in. Böyle figür çıkması çok önemli. Diğer türlü abidik gubidik şeyler çıkıyor. <laughs> Canavar oluyordu ya. Eleven çıksın bir tane be. Aa bu şey. Sempatik kız. Adını unuttum. Kulaklıkla takılıyordu. Şu. Hadi Eleven. Ay. İsim hafızam çok kötüdür. Bunların hiçbirinin ismini hatırlamıyorum. Siz yorumlara yazın. Aha. <laughs> Oğlum çok güzel. Basketbolcu çocuk çıktı. O bayağı iyiymiş ya. Eleven mı lan bu? Eleven, twelve, thirteen. Bir tane hediye ettiler. <laughs> Bu ne oğlum? Ha, fermuara takılıyormuş bu da. Bu da böyle okulda fermuara takmak için. Bayağı güzel şeyler çıktı. En azından hepsi figür çıktı. Abidik gubidik şeyler çıkmıyormuş.